Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TOKA KiTCHEN oynuyoruz. Çok eğlenceli bir oyun. Hadi hemen başlayalım. Bugün sizlerle birlikte en iğrenç yemekleri yapalım. <laughs> Bakın şimdi en iğrenç yemekler tarifi. Böyle bir şey olamaz değil mi? Bu en iğrenç tarif. Heh. Bakın şimdi. <laughs> Şöyle. En iğrenç yemekler tarifi. Ne hoş geldik. Al. Bakın bayıldım. Bunu ilk defa duydum arkadaşlar. Bunu yeni öğrendim. Al iç. Çok sağlıklı. Şaka yaptım. O kadar çok beğendi ki bayıldı. <laughs> Şaka yaptım. O kadar çok iğrenç ki bayıldı. Al. Al oksijen. Al. Oksijen tüpü. <laughs> Şaka yaptım. Huhu, huhu. Çöpe attık bunu. Arkadaşlar bu sefer güzel bir tarif yapalım. Hemen yeme, bu daha pişmedi. Aa! Burada kızartalım mı ya? Neyse kızartalım. Benim umurumda bile değil. İğrenç de olsa bile hepsini yaparım. Üfleme üfleme, daha hazır değil bu. Hoppam kırt çat. Çat çat. <laughs> Performans. Bütün şeyleri koymuyorum. Dünyanın en iğrenç şeyleri bunlar. Arkadaşlar böyle şeyleri de denemeyin. Bu oyun olduğu için yapıyoruz bunları. Hadi bakalım beğenecek. Beğendi mi? O kadar iğrenç şeyi nasıl beğenirsin? Al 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 şunları al al. O kadar iğrenç şey.
Arkadaşlar sosis hazırlıyor. Aa, ye ye. Hadi hadi hadi. Hadi. Gitti oraya. Arkadaşlar şimdi dünyanın en iğrenç şeyi. Evet. Buna normal abi derseniz hiç normal değil. Bunu gerçek hayatta denemeyin. Bunlar tehlikeli. Bakayım ya. Beğeneceksin. Ya soğudun nasıl oldun yanıyor ya. Al ye. Roma sosis. Al şimdi. Al şimdi karışımlı şey. Al ye. Bakalım. Aa, yemeklere de bayılıyormuş. Bunu görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar hangi karakteri alalım? Şu yemek camları adamı gibi alalım bunu. O adamı alalım. Sese bak ya. Şunun sese bak ya. Neyse. Arkadaşlar çok sevdiğiniz karpuz yemeğini yapıyorum bunu. Bu normal karpuz pişirdim. Bunu. Oo. Yer misin? Yer. Bir de bundan koyalım arkadaşlar. Yazık olmasın buna. Hop tok. Hop tok tok. Hop hop. Tak. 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 İçindeki şu şeyi çıkartayım da dişi de kırılmasın. Evet. Şimdi yemeğimiz çok mu sevdin? Hadi ye bakayım. Oo. Al karpuz. Ha, bunu da çok. Bunu çok sevdiysen bunu da sev. İdare et. Hehe. Al ye hadi. Hadi.
En iğrenç tarifleri geçiyoruz. Ya soğan suyu yapacağım sana. Soğan suyu ne acaba ya? Çok merak ettim. Hoppam. Hop bam bam bam. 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 Hop. Dur. <clears throat> Dünyanın en iğrenç şeyi. Üzüldün mü? Yes. Tadı mantar koyalım. Bu mantar sevmez herhalde. En iğrenç tariflere geçiyoruz. Bir dakika bunu bekletiyoruz. Ha, o kadar yeter. Şimdi bunu acı koyalım. Bol bol bol. Acı koyalım. Kamufle. Şimdi iç bakayım. Aa, bu da bayıldı ilk defa. Yemeğe geç. Bunu sevdim mi bakayım. O kadar iğrenç şey sevilir mi ya? Al şunu iç. Bunu içince o kadar çok güzelmiş ki bayıldı. Şaka yaptım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.